Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün baklava yapacağız. Baklava için bir tepsisi için bana gerekli olan malzemeleri önce sayayım. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir yumurta. Burada da bir yemek kaşığı kadar sirke var. Bir tutam tuz, kabartma tozu ve burada dört buçuk bu şekilde su bardağı unum var. İçi içinde yarım kilo ceviz var. Daha sonra üzeri içinde yüz yirmi beş gram tereyağım var. Ve yufkaları da nişastayla açacağım. İlk önce hamurumu yapmakla başlıyorum. Hamurumu yapmak için ilk önce bütün sıvıları kabıma alıyorum, yoğurma kabına. İlk önce bunları bir çırpacağım. dört buçuk su bardağı unu ekledikten sonra kabartma tozunu da ekliyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Baklava için şerbet hazırlıyorum. dört su bardağı şeker ve beş su bardağı su ekleyeceğim. dört su bardağı şekere beş su bardağı su koyduk şerbeti hazırlamak için ve bu şekilde bir dilim limon atıyorum içine. on beş dakika kadar kaynayacak bu. Hamurumuz on beş dakika dinlendi. Şimdi küçük küçük yumaklar alacağım. Hamurumu şöyle küçük küçük parçalara bölüyorum. Fındıktan biraz büyük, cevizden de az küçük. Bu şekilde parçalara bölüyorum. Şu şekilde elli tane yumak yaptık. Bu yumakları şimdi açacağım. Burada nişasta ve un karışımı var. Merdane ile açacağım. Şu şekilde bir tabak büyüklüğünde açtığım yufkaları üst üste alıyorum. Bu şekilde beş tane yufkayı üst üste alacağım. Yufkaların arasına nişasta ve un karışımını mutlaka serpin. beş yufkayı aynı anda tepsi büyüklüğünde açtım ve tepsinin altını yağladıktan sonra yufkaları tepsiye döşüyorum.
Katını çok az bir tereyağı sürüyorum. Ve cevizleri döşüyorum. Son beşinci yufka. Her beş yufkada bir tereyağı ve ceviz serptik. Baklavayı kestikten sonra ısıttığım tereyağını şöyle üzerine serpiyorum. Her tarafına gelecek şekilde. iki yüz derecede pişireceğim. Alt üst ayarda. Baklavamız pişti. Biraz bekleteceğim. Biraz sıcaklığı gitsin. Sonra da şerbetini dökeceğim.